Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben bugün birinci bölüm olarak ikiz alev nedir? Buna değinmek istiyorum. İkiz alev ne değildir? Buna da değinmek istiyorum ve aslında bu videoyu çekmeyi düşünüyordum. Ama bugün okuduğum bir kitapta çok güzel bir bölüm buldum. Daha doğrusu bölüm okudum. Ve onu da size okumak istiyorum. Çünkü o bölümde aslında ikiz alevlerin mitolojik olarak nasıl oluştuğunu da anlatıyor. Okuduğum kitap Mu kıtasının ortadan kaybolmasıyla ilgili, yani Mu kıtasıyla ilgili. Ama orada çok güzel bir kısım vardı. Onu size okumak istiyorum. Ama önce birazcık ikiz alev nedir, ne değildir ondan bahsedelim. İkiz alev çok yüksek frekanslı iki ruhun, iki bedene, pardon, bir ruhun, çok yüksek frekanslı bir ruhun iki bedene bölünerek dünyaya enkarne olmasıdır. Yani ikiz alev bu şekilde oluşur. O tek ruh o kadar yüksek frekanslıdır ki tek bir bedende dünyaya inmesi onun açısından çok çok zor olabilir. O yüzden de iki bedene bölünür. Ama bu bölünmeden dolayı eksik veya yarım değildir bölünenler. Aslında tam tersine oldukça tamdırlar. Kendi özlerine uyanmaları için ve sonunda da kavuşabilmek için bu dünyada tekamül ederler. Her ikiz alev yolculuğu birbirinden eşsizdir ve birbirinden de farklıdır. Yani çünkü sınavları da farklıdır. Çünkü şöyle düşünmek lazım. Bizler artık kaç yaşındaysak o zamana kadar bir sürü kalıplarımız oluyor, duvarlarımız oluyor, sınavlarımız oluyor, ailevi problemler, maddiyat, bir sürü şeyle karşı karşıya kalıyoruz ve hepsinden farklı sınavlarımız olabiliyor. Ve işte ikiz alevimiz veya dual ruhumuz da bize bunu yansıtıyor tam olarak. Yani işte o yüzden aslında oldukça sert, acımasız da olabiliyor yeri geldiğinde. Zaten o acımasızlığı gördükten sonra siz işte o zaman şüphe çalıştırabiliyorsunuz. Yani bu kadar acımasız, bu kadar sert bir insan benim ikiz alev veya dual ruhum olabilir mi diye. İşte orada Şüphe çalıştırmaya başlayabiliyorsunuz. Ama aslında orada diğer yarınız size öyle güzel bir aynalama yapıyordur ki sizdeki bir eksiği veya yanlışı size direkt aynalıyordur. Zaten ikiz alev hani aynalarıdır birbirlerinin, ikiz alev veya dual ruhlar da öyledir ama dual ruhlar biraz daha farklı ikiz alevlerden. Ben dual ruhu yaşamadım. Ben ikiz alev yolculuğunda olduğuma inanıyorum ve buna inanıyorum diyorum. Çünkü bu yolculukta bence, bu benim fikrim, hiçbir şey %100 bilemeyiz. Hiçbir şey %100 evet öyleyim veya evet öyle değilim diyemeyiz. O yüzden ben böyle bu şekilde konuşmayı seçiyorum. Yani ben ikiz alevimi tanıdığıma ve onunla bir süreç kat ettiğime inanıyorum. Ve işte orada yani o aynalamayı yaptığı için bu aynalama, çünkü karşı taraf sizin öyle güzel bir öğretmeniniz olur ki o aynalamada acımasızlıkla da yapabilir o aynalamayı. Yani sert de yapabilir. İşte sizin nasıl anlayacaksanız, almanız gereken dersler, sınavlarınız ne kadar yoğunluktaysa, frekansınız ne kadar düşük veya yüksekse ona göre bu aynalamayı da o kadar acımasız sert yapabilir veya daha böyle yumuşak da olabilir. Veya önce çok acımasız bir şekilde size o aynalamayı yapar. Çok acımasız tavırlar görebilirsiniz karşı taraftan. İşte bu yüzden karmik ilişkiyle de karıştırılabiliyor. Ama ben bunların belirtilerini farklı bir videoda anlatacağım. Çünkü onları uzun uzun anlattım ben. Yani yazdım daha doğrusu. Onu farklı bir videoda değineceğim ama şu kadarını şimdi söyleyebilirim ki bu hani karmik ilişkiyle karıştırılmasının bir sebebi de karmik ilişkide de çok fazla taraflar arasında çekim olabiliyor. Ama karmik ilişkiden ayırt etmenin bir yolu da sizin içinizdeki o yaratıcıya duyulan o aşkı, o inancı kuvvetlendiriyor mu, kuvvetlendirmiyor mu? <clears throat> Sizi olumlu yönde geliştiriyor mu, geliştirmiyor mu? Evet, ikiz alev dual ruh yolculuğunda da düştüğümüz zamanlar olur. Çok olumsuz, düşük frekanslar çalıştırdığımız, ağır enerjiler çalıştırdığımız zamanlar olur ama genel olarak baktığınız zaman siz bir yükseliştesinizdir. Yani yükselişe geçmişsinizdir. Güzelce tekamül ediyorsunuzdur. Çok zorlandığınız zamanlar olabilir. Hatta zaman zaman bu yolculukta keşke olmasaydım diyebilirsiniz. Bu yolculuktan çıkmak isteyebilirsiniz. Ama genel olarak siz çok güzel ilerleme kat edersiniz. İşte o aynalama, siz acı çekebilirsiniz, kırılabilirsiniz. Ama sonunda Yani şöyle olur, ben kendime hep bunu söylerdim. Mesela çok böyle ruhun karanlık gecesinden geçtiğim zamanlarda sevgili ikiz alevim bana o aynalamayı biraz acımasız yaptığı zamanlarda ben böyle hep bir benzetme yapardım. İşte şimdi beni havaya attı, çok güzel, ama yine bir anda beni bıraktı ve ben kuyunun dibine çakıldım. Kuyunun dibi o kadar karanlık ki ışığı göremiyorum. Ne zaman ışığı görmek için birazcık yol kat etsem, tırmansam işte o beni tekrardan kuyunun dibine fırlatıyor. İşte ne zaman ben kendimin zaten ışık olduğunu anladığımda işte o zaman o fırlatma, tekrar yere çakılma aşamaları bitiyor. Zaten o zaman bırakma etabına da geçmiş oluyoruz. Ya ben böyle kendimce böyle bir benzetme yapıyordum. Gerçekten de öyle. Yani ışığı dışarıda aramak yerine ışığın zaten o siz olduğunu anlamanız, kendi özünüze uyanmanız, işte ikiz alev bunu yapar. Bir şekilde bunu yapar. Herkes de aynalama farklı olabilir. Herkesinki diğer kişiye doğru gelmeyebilir. Mesela bu yolculukta olmayan birisine anlatsanız size der ki yani sen ne yaşıyorsun, ne saçmalıyorsun acaba diye sizin kalbinizi kırabilir. O yüzden bu yolculukta olan kişilere anlatmanız sizin için daha iyi olabilir. Çünkü onların yorumları sizin için daha doğru olabilir. Kaldı ki şöyle bir şey, bazen onların yorumu da, yani bu yolculukta olanların yorumu da size iyi gelmeyebilir. Çünkü sonuçta hepimiz insanız ve kendi yargılarımızı katabiliyoruz. O yüzden aslında birazcık bence zamana bırakmak gerçekten, mesela gerçekten o sizin ikiz alev veya dual ruhunuz mu? Bunu biraz daha zamanla anlıyorsunuz. Ben size kendi yolculuğumdan da yola çıkarak bunu söyleyebilirim. Yine zaman zaman o şüphe gelebiliyor. Ama o şüphe kalpten gelmiyor aslında. O şüphe zihinden geliyor, mantıktan geliyor. Ama bu yolculukta zaten zihin veya kalp birbirinin düşmanı değil. İşte bir süreçten sonra dostu oluyor. İkisi birlikte dengede, harmonik olarak çalışmaya başlıyor. Bu dengeyi de kurmaya başlıyorsunuz. Öz sevginiz artıyor, özgüveniniz artıyor. Karmik ilişkide bunlar yoktur mesela. Evet, ikiz alev ilişkisi de zordur. Çok yorucu olabilir, çok kırıcı olabilir. Dediğim gibi o aynalama ağırdır yani ağır hisler size uyandırabilir. Ama siz sonunda yani bu yolculukta, bu süreçte çok güzel tekamül eder, çok güzel ilerlersiniz. Hayat amacınızı bulabilirsiniz. Yaratıcı olan inancınız, sevginiz güçlenir. Ama karmik ilişkilerde bu böyle olmaz. Yani.
Evet, yani işte ikiz alev böyle bir şeydir. Şu an ne söyleyebilirim aklıma gelmiyor. İkiz alev ne değildir'e gelecek olursak, bu arada şunu söylemek istiyorum. İkiz alev veya dual ruh aslında bir kavram ama o aşkın çok yüksek frekanslı halleri aslında. Mesela ruh eşi de bir ruhsal aşk ama o ikiz alev veya dual ruh kadar yüksek frekanslı değil. Yani bir frekans cetveli düşünürsek ruh eşi biraz daha aşağıda kalıyor. Sonra dual ruh, sonra ikiz alev olarak yüksek yani frekans cetvelinde o şekilde düşünebiliriz. Ama bu bir hiyerarşik sıralama değildir. Yani bu şekilde düşünmek de doğru olabilir. Onun dışında başka ne söyleyebilirim? Bu yolculukta olmayan bir kişinin anlaması çok zordur. Ama hani bunu şey anlamda söylemiyorum. Bu yolculukta olmayanlar konuşmasın. İşte siz sadece bu yolculukta olanlarla konuşun gibi bu anlamda söylemiyorum ama gerçekten de öyle. Yani yaşayan anlar, bunu söylemek istiyorum. Çünkü hakikaten zordur. Hakikaten çok kırılabilir kalbiniz ama kalbiniz kırıldıkça kalbiniz açar. Orada çiçekler açar. Kalbinizdeki lotus çiçeği açmış gibi olur. Yani o pembe gül kalbinizde açmış gibi olur. Kalp çakranızdaki blokajlar. İşte bu yolculuğun farkı da budur. Mesela diğer ilişkilerde, mesela karmik bir ilişkide sizin kalbiniz kırıldıkça kalp çakranızda blokajlar oluşurken bu yolculukta siz acıyla ve o kalp kırgınlıklarıyla blokajlardan arınırsınız. Döktüğünüz gözyaşıyla o blokajlardan arınırsınız. Bu da bir farktır bence. İkiz alev veya dual ruh olduğunuzu dediğim gibi zamanla biraz bazı şeyler yaşandıkça, bazı şeyleri biraz zamana bıraktıkça daha net anlayabilirsiniz. Rüyada görmüş olabilirsiniz daha tanışmadan önce veya tanıştıktan sonra mesela siz sormuş olabilirsiniz o benim ikiz alev veya dual ruhum diye. Size cevap gelmiş olabilir. Ve aynı zamanda dediğim gibi tanışmadan önce onu rüyanızda görmüş olabilirsiniz. Mesela ben o şekilde olmuştu. Ben ilk rüyada tanışmıştım. O rüya zaten çok farklı bir rüya oluyor. Çok pardon. Onu zaten siz hissediyorsunuz. Aslında rüya değil de siz astralde zaten onu görmüş oluyorsunuz. Orada ruhlar zaten daima birbirini tanıyor. Ama siz artık onunla tanışmaya yaklaştığınızı işaretini alıyorsunuz o rüyayla birlikte.
Evet, ikiz alev ne değildir? Bundan da bahsetmek istiyorum. İkiz alev arada şiddet varsa, şiddet, işte hile, tuzaklar, beddualar, kötü niyet, karşı taraf sizin bile isteye kötülüğünüz için çabalıyorsa, kolayca hakaretler, küfürler edebiliyorsa, size hileler, tuzaklar kurabiliyorsa, size beddua edebiliyorsa, işte onun dışında size dediğim gibi şiddet uygulayabiliyorsa, burada bir ikiz alev olma durumu çok çok düşük ihtimaldir. Yani kesinlikle değildir diyemiyorum çünkü dediğim gibi herkesin sınavı birbirine özeldir. Belki sizin bu konuda bir sınavınız olabilir. O yüzden kesinlikle öyledir veya değildir demek bana göre doğru değil ama yani bu tarz bu şiddet varsa, hile, tuzak, beddua varsa veya da siz mesela karşı tarafa kolayca beddua edip onun kötülüğünü dileyebiliyorsanız burada bir ikiz alev veya dual ruh ilişkisi, daha doğrusu ruhsal bir aşk ilişkisinin olma ihtimali yani çok çok düşüktür. Yani bu ikiz alev değildir bana göre. Ama dediğim gibi istisnalar olabilir. Hiçbir zaman %100 öyledir veya değildir diyemem. Ve ben şimdi size bu kitaptan o bölümü okumak istiyorum. İlk insan iki öze sahipti. Bu ilk yaratım, ilk adam uykuya, bugünkü anlamıyla ölüme yatırıldı. Uykusunda özler ayrıldı ve ilk insan iki oldu. Bir adam ve bir kadın. Bundan sonra erkek ve kadın çoğaldı. Bu ilk çiftten tüm dünya insanla doldu. Birazcık kısaltmaya çalışıyorum. Kitab-ı Mukaddes'ten şu kısımları paylaşıyorum. Yaratılış bölüm 2 ayet 22. Ve Rab Tanrı Adem'den aldığı kaburga kemiğinden bir kadın yaratarak onu Adem'e getirdi. Ve Adem karısının adını Havva koydu çünkü o bütün yaşayanların annesiydi. Kitab-ı Mukaddes'teki bu hikaye kelimesi kelimesine değil sembolik bir anlatımla ve farklı bir dilde de olsa bu tabletin üzerinde yazanların aynısını anlatıyor. Hem bu hikaye hem de Meksika'daki aynı kaynaktan Mu'nun kutsal ilhamlı metinlerinden alıntı. Benzer bir efsaneye Güney Pasifik Okyanusu'ndaki Polinezya adaları yerlileri arasında da rastlanıyor. Onların efsanesi ise şöyle. To'aroa, kızıl toprak Area'dan adamı yarattı ve onun burnuna soluğunu üfledi. Adamın kemiklerinden kadını yarattı ve ona Evi adını verdi.
Yunan filozofu Eflatun şöyle yazıyor. Başta insanlar erkek ve kadın aynı bedende var olmak suretiyle yaratılmışlardı. Her bedenin dört kolu ve dört bacağı vardı. Bedenleri yuvarlaktı ve yuvarlanıp duruyorlar. Kendilerini elleri ve ayaklarıyla hareket ettiriyorlardı. Burada zaman geçtikçe tanrılara karşı saygısızlık yapmaya başladılar. Olimpos dağına çıkıp tanrılara saldırarak onları tahtlarından indirmekle tehdit etmeye başladılar. Sonra ortaya bir fikir attılar. Bedenlerini ikiye bölelim. Böylece sadece iki kolları ve iki bacakları olan daha kolay hareket eden bedenliler oluruz. En önemlisi de her biri diğer yarısını aramakla o kadar meşgul olur ki bizi rahatsız edecek vakti bulamazlar. İkinci tanrı bilge olan da onun fikri işe yaradı. Her yarım insan erkek veya kadın diğer yarısını, ruh eşini aramaya öylesine daldı ki diğer her şey bir kenara bırakıldı. Evet, yani bu böyle. Bir de şunu diyor burada. Doğu ülkeleri ilk insanın çift özlü yaratılmasıyla ilgili birçok efsaneye sahip. Çoğu ayrılmanın uyku yani ölüm sırasında gerçekleştiği söyleniyor. Bunu size okumak istedim çünkü burada aslında bu ikiz alevlerin aslında bu yaratılışının da kitaplarda, özellikle eski kitaplarda var olduğuna dair de hani böyle bir işaret var. Bu kitap Mu kıtası ile ilgili bir kitap. Çok alakalı olmayabilir. Ama mesela Adem'in kemiğinden Havva'nın yaratılması. Yani böyle anlatımlar var. Evet. Benim söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Ha bu arada şunu belirtmeliyim. Mesela burada diğer yarısı kavramına ruh eşi dedi. İşte bu yolculukta olmayanlar, mesela bu benim de başıma geldi. İkiz alev diye söylüyorum ama karşı taraf bu birisine bir soru sormuştum. Ruh eşi olarak algılıyor. Yani ikiz alevi bilmediği için onu direkt ruh eşi olarak hani algılıyor. Ama ruh eşi değil, hani ikiz alev. Bu kavrama yabancı olanlar direkt onu ruh eşi olarak algılıyor. Ama aslında çok farklı şeyler. Evet, hemen bir durdurmak zorunda kaldım. Şimdi ben buraya kartları hazırlayayım. Buraya bu desteden 5 tane kart hazırlamıştım. Bu 5 kartta ikiz alev, ruh eşi, karmik ilişki, sahte ikiz alev veya dual ruh kartı yer alıyor. Dual ruh kartı aslında tam olarak dual ruh kartı değil ama ben onu dual ruh olarak niyetlendim. Siz de Bir tanesini seçebilirsiniz. Genellikle ilk gördüğünüz, gözünüze ilk çarpan sizin için doğru olandır. Ama burada ikiz alev veya dual ruh çıkmazsanız da bu da çok önemli değil. Çünkü bunu sadece hani keyif olarak, keyif amaçlı, eğlence amaçlı bu şekilde hazırlamak istiyorum ki zaten bu tarz hani ruhsal aşkların teyidi bana göre astroloji veya tarotla verilemez. Ben pek buna inanmıyorum açıkçası. Ki tarot benim için çok değerlidir. Ama buna rağmen ben tarotta ve dediğim gibi astrolojide de bunun teyidinin verilebileceğini pek düşünmüyorum. Astrolojide verilebileceğini düşünenler de var. Ama ben pek öyle düşünmüyorum. Bilmiyorum, bu benim düşüncem. Evet, şimdi ben böyle hazırladım. Görünüyor mu bir bakalım. Görünüyor mu? Biraz daha şöyle çevireyim. Evet, siz bunlardan birisini seçebilirsiniz. Ben birazcık bekleyeceğim. Haydi başlayalım. İlk kartı seçenler size... Ha işte dual ruh olarak niyetlendiğim kart buydu. Dual ruh kartı çıktı. İkinci seçtiğim karmik ilişki. Karmik ilişki çıktı ikinciyi seçenler. Üçüncüsü ruh eşi kartı çıktı. Dördüncüsü ya sahte ikiz alev kartı çıktı. Ve sonuncusu da ikiz alev kartı çıktı. Evet. Dediğim gibi ikiz alev veya dual ruh çıkıp çıkmamanız bu kartlardan pek önemli değil. Bunu sadece böyle eğlence amaçlı yaptım. Bu arada ben tarota fal veya kehanet okuma olarak bakmıyorum. Zaten falla hiç alakası yok. Hatta bir ara fal diyenlere de ben sinirleniyordum. Ama ben daha bilinçaltı okuması olarak bakıyorum. Kendim için de bu şekilde. Şu anda ne duymanız gerekiyorsa açılımları da o şekilde yapıyorum. Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin sorunuz olursa bana da sorabilirsiniz dilerseniz. Ben de cevap vermeye çalışırım. Dediğim gibi bu serinin devamı gelecek. Bu bir giriş niteliğinde video olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.